Yukarıdaki kibrit çöplerinden oluşturulan harflerin her birine karşılık gelen şifreler yanlarında yazmaktadır. Şifreler harfleri oluşturan yatay ve dikey şekilde yerleştirilmiş olan kibrit çöplerinin sayısına göre belirlenmiş olduğuna göre aşağıda verilenler sıralamalardan hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar dikeyde burada kaç tane var? bir, iki tane. Dikeyi üst pay yapıyoruz. Yatayda bir, iki, üç. Bunu da payda olarak yazdık. Şimdi buna baktığımız zaman arkadaşlar yatayda olanlar bir, iki, üç. Dikeyde olan kaç tane var? Daha doğrusu arkadaşlar yatay dikeyde olanları üste yazıyoruz. Paydamız üç. Dikey kaç tane var? Bir tane. Burada dikey kaç tane var? Bir tane. bir bölü. Yatay kaç tane? iki tane. Payda, paylar aynı mı? İkisinde de paylarımız bir. O zaman paydası küçük olan yani iki büyüktür bu ifade doğrudur arkadaşlar. Cevabımız A seçeneğidir. Şimdi B seçeneğine baktığımız zaman dikey kaç tane var? Bir tane. Yatay kaç tane var? iki tane. bir bölü iki. Burada ise ne? bir bölü bir. Şimdi arkadaşlar ikisinin de e, paylarını aynı. O zaman paydası küçük olan bu daha büyük olmuş olacaktı. Buna geldiğimiz zaman bu da bir bölü bir küçüktür diyor. Burada baktığımız zaman bir, dikeyde bir, yatayda bir, iki, üç. Bu da yanlış bir ifade olmuş oldu arkadaşlar. Paylar aynı, paydası küçük olan büyük olmuş olacaktı. Bu daha büyüktür. Buna baktığımız zaman bir bölü bir yatayda ve dikeyde bir var. Ee, burada küçüktür. Dikeyde bir, yatayda iki. Burada arkadaşlar yine tam tersi olmuş olacaktı. Bu da yanlış. Cevap Adana diye zaten belirttik. Verilene göre diyor ki bu kesirler hangileri olabilir? Şimdi ilk olarak paydalarını eşitleyelim arkadaşlar. Hepsinin paydayı kaçla eşitleyebiliriz? on dörtte eşitlenebilir. yirminin paydada ne vardır? bir vardır. Ben bunu on dört ile çarptığım zaman kaç yapar? iki yüz seksen bölü on dört yapmış olur. on dört. Bunu kaçla çarpacağız? yedi ile çarptık. yetmiş yedi bölü on dört yaptı. Bunu iki ile çarpacağız arkadaşlar. altmış bölü on dört. Bunu on dört ile çarparız. Kaç yapmış olur? yetmiş bölü on dört yapar. Diyor ki Elif'in söylediği kesir Betül'den büyüktür diyor. Elif bu ikinci Betül'den büyük mü? Evet büyük. Bu olabilir. Tabi bunları da teker teker bir yazalım arkadaşlar. Burada da paydayı e, yapacak olursak yetmiş bölü on dört virgül yetmiş yedi bölü on dört virgül burası zaten yirmi beş bölü on dört Bunu da iki ile çarparsak altmış bölü on dört. Geldik buraya. Burada da aynı işlemi uygulayacağız. altmış bölü on dört, yetmiş yedi bölü on dört, burası yirmi beş bölü on dört, burası da kaç yapar arkadaşlar? yetmiş bölü on dört yapar. Geldik buna. Birincisi zaten yirmi beş bölü on dört. Burayı on dört ile genişlettiğimiz zaman yetmiş bölü on dört. Burayı yedi ile genişlettik. yetmiş yedi bölü on dört. Burası da kaç yapar? altmış bölü on dört yapar. Gizem'in söylediği kesir, Gizem arkadaşlar e, söylediği kesir Betül'ünkinden küçük olacak. Gizem'inki burada Betül'den küçük. Evet. Burada da küçük. Burada küçük fakat burada büyük. D şıkkını eledik. Sonrasında geldik diğer seçeneğe. Betül'ün söylediği kesir Gizem ve Hatice'nin söylediğinin arasındaymış. Gizem ve Hatice. Şimdi Betül'ünki yetmiş, iki yüz seksen ile altmış arasında mı? Evet arasında. altmış kaçla kaç arasında? yetmiş ile yirmi beş arasında mı? Evet arasında. Burada altmış ile yirmi beş arasında değil. Bunu da eledik. Kaldı son seçeneğimiz. Hatice'nin söylediği kesir, Betül'ün söylediği kesirden büyük olan en küçük doğal sayıdır. Şimdi e, Betül'ün kesrine baktığımız zaman arkadaşlar e, Betül'ün kesri beş burada. beşten büyük doğal sayı kaçtır? altıdır. Bu yirmi olabilir mi? Olamaz. Bu kaçtır? dört virgül bir sayıdır. dört virgül sayıdan büyük tam sayı nedir? beştir. O zaman cevabımız B seçeneğidir diye söylemiş. Tuğçe, Eda, Çiğdem ve Karden aynı büyüklükteki dört adet pizzayı sipariş etmişlerdir. Her birinin yedikleri miktar aşağıda belirtilmiştir. Buna göre pizzalarda kalan miktarların kesir gösterimlerini küçükten büyüğe doğru sıralanışını bizden istiyor. Şimdi burada ne kadarı kalmıştır? bir, iki, üç, dört, beş. beş bölü sekiz. Burada ne kadarı kaldı? dört bölü sekiz. Burada ne kadarı kaldı? altı bölü sekiz. Burada ne kadarı kalmıştır arkadaşlar? altısını yedi, iki bölü sekiz. En büyük hangisidir arkadaşlar baktığımız zaman burada? altı bölü sekizdir. Yani bunu sadeleştirirsek üç bölü dört. Bu en büyük olmuş olacak. Bunları sildik. Sonra neresi var? beş bölü sekiz var. Evet. Sonra ne var arkadaşlar? dört bölü sekiz. Yani bunu sadeleştirirsek bir bölü iki. Bunu da sadeleştirirsek bir bölü dört. Bu en azdır. Cevap Denizli'dir.
Cem beş gün boyunca her gün bir tane olmak üzere otuz soruluk test çözmüştür. Yandaki grafikte Cem'in otuz soruluk testlerde doğru çözdüğü soru sayıları gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi herhangi bir güne ait Cem'in testte çözdüğü doğru soru sayısının toplam soru sayısına kaçta kaçı olduğunun kesir gösterimi olamaz? Şimdi pazartesiye baktığımız zaman arkadaşlar on tane doğru, toplam sayı otuz. Sadeleştirirsek bunu ne yapar? bir bölü üç yapar. bir bölü üç var. Buna baktığımız zaman on altı bölü toplam sayımız otuz. ikiye böl sekiz, ikiye böl on beş, sekiz bölü on beş de var. Tamam. Buna baktığımız zaman sekiz bölü otuzdur arkadaşlar. sekiz bölü otuz. ikiye böldük dört, ikiye böldük on beş. Bu da var. O zaman zaten C şıkkı olduğu çıktı arkadaşlar. Buna baktığımız zaman yirmi iki bölü otuz. Sadeleştirirsek on bir bölü on beş. Bunda ne var? yirmi altı bölü otuz. Bu da on üç bölü on beş olur. Burada ne var? on üç bölü otuz yazmış arkadaşlar. Bu olamaz diye söyleriz. iki yüz kırk santimetre yükseklikten bırakılan bir top her defasında yere vurduktan sonra düştüğü yüksekliğin üç bölü dördü kadar yükseliyor. Top yere ikinci vuruşunda kaç santimetre yükselir? Şimdi iki yüz kırkın üç bölü dördünü bulalım. Çarpı üç bölü dört. Ne yapacağız burada arkadaşlar? iki yüz kırkı ilk olarak dörde böleceğiz. Kaç yapar? altmış. Sonra altmışı neyle çarpacağız? Buradaki üç ile. Kaç yapar? yüz seksen. Şimdi ne yapacağız? yüz sekseni üç bölü dört ile çarpacağız. Bunu yaparken tabii ilk olarak yüz sekseni üç bölü dörde bölmemiz lazım. Yani dörde bölmemiz lazım. kırk beş. kırk beşi de sonra paydaki sayıyla üç ile çarparsak cevabımız yüz otuz beş olarak Ceyhan olur. Yani ikinci defasında yüz otuz beş, e, yükselmiş oluyor.